Ne olacak bu virüsgillerin hali? Şimdi biliyorsunuz bir pandemi dönemi geçirdi bütün dünya. Sonra bir rahatladık, nefes aldık. Şimdi işte maymun çiçeği virüsü falan derken bugün bir doktor başka bir açıklama yapmış. O virüs, bu virüs. Sağlık Bakanlığı açıklama yaptı işte. Kapatılacak bir durum olmaz falan filan diye ama netice <laughs> itibariyle birisi gidiyor, birisi geliyor. Yani bunlar tabii ki insanlık adına güzel şeyler değil ama e, o pandemi döneminde yaşadıklarımız ve ondan sonra yaşadıklarımız, e, aşı olmayanlara verilen tepki, sonra aşı olanların neden aşı olduk diye tepkisi, bir şeyler dönüyor, bir şeyler yapıyor. Bu konularla da fazla konuştuğunuz zaman e, önünüze engeller çıkartıyorlar. Ben şu an uzaktan takip ediyorum. Sağlık Bakanı'nın açıklaması işte Türkiye'de, e, bu arada Ankara'da iki vaka görülmüş, karantina gibi bir şey söylüyorlar ama bunun bir kapanma sebebi olmayacağını, işte insanlarla tokalaşmayın falan. Bak geliyorsun işte her önünüze gelenle tokalaşmayın. Dini hassasiyet olunca insanlarda mesela kadına el vermeyen ya da el vermeyen kadın Müslüman olunca vay yobaz diyorlar ama İngiltere Kraliçesi geldiği zaman da diyorlar ki sakın o elinizi uzatmadan uzatmayın. Çünkü görgü kurallarına göre kadın elini uzatmadan erkek elini uzatmaz. Şimdi böyle bir olay var. El uzatmayın diye açıklama yapmışlar. Yani sarılmayın, tokalaşmayın falan filan. İşte çiçek aşısı olanlarda daha avantajlı olduğumuz falan. Öyle şimdi daha duyuyoruz, bakalım neler olacak. Ürkütücü e, <laughs> senaryolar karşımıza çıkacak mı? Bekliyoruz. Birilerinin e, bir şeyler satması lazım herhalde. O yüzden böyle işte insanlık ya çok enteresan yani, bakın bu dünya böyle bir rutin gidiyordu. Oydu buydu bilmem ne. Birdenbire olayları hızlandırdılar. Yani bir nüfus azaltma isteği var. O ayrı bir şey. Ama birdenbire olaylar hızlandı. O bitiyor başlıyor, bitiyor, o bitiyor başlıyor falan. Netice itibariyle dedim ya, virüsgiller familyasına yenileri de eklendi. Bakalım neler olacak. İzliyorum. Ama tabii ki bu arada Mehmet Ceyhan var ya, yani bir git ya abi. Ya gerçekten. Bu adam duruyor duruyor işte, aa onu bir işi işte devlet aşı olmak istemeyenlere karşı önlem almalı. Bence devlet ve dünya <laughs> böyle bu tip insanlara karşı bir önlem alması lazım. Onun hakkında da suç duyurusunda bulunmuş birileri. Ortalığı velveleye veriyor diye herhalde. Ay vallahi onunla alakalı detayı okumadım çünkü o kadar gereksiz görüyorum ki çıkar çıkar hepsi tek tek çıkarlar televizyona, ondan sonra köşelerine sinerler.
Köşelerine sindikten sonra tekrar böyle konuşurlar. Neyse efendim, dikkatli olalım yine de. Ben de zaten herkesle tokalaşmayı da sevmiyorum açıkçası. Bana hijyenik gelmiyor. Evet, tokalaşmayın. Bol bol su için. Sarı kantaron yağı bulundurun evinizde. Ha, hiçbir şeyde küçümsemeyin. Önce bilim, bilimle birlikte dua, tedbir, tevekkül, takdir. Allah yazmamış olsun. Evet. Efendim, şimdi serbest piyasa diye bir şey var biliyorsunuz. Son zamanlarda pahalılık var. Ee, bir şeyin üretim fiyatı var, bir yerde satış fiyatı var. Hatta e, çok ünlü bir marka, buradan ismini vermeyeyim şimdi. E, bunun imalatına baskın yapılıyor. elli yedi dolara mal ettiği çantaları üç bin beş bin euroya, elli yedi euroya mal ettiği çantaları üç bin beş bin euroya, on bin euroya sattığı da haklarında soruşturma başlatılıyor. Yurt dışında oluyor bu. Ee, çocuk işçi çalıştırıyorlar falan. Ben tekstil sektöründen geldiğim için yıllarca bize sipariş verir Amerika falan, canımıza okur. Ay o edit, bu edit, şu bilmem ne, kontrol, şu standart, ama kendileri gidip toprağı pisleyen işçilerin çalıştığı yerlerde, ta Afrika'nın şeylerinde, ilkel ortamlarda yaptırırlar ama bizlere de yaptırım uygularlar. Şimdi bu habere yakın bir haber Türkiye'de oldu. Selim Zafer adında bir şarap imalatçısı. Alkol sağlığa zararlı ama konu çok piyasayı anlattığı için hani onu anlatmak istedim. Oradan da o markaya gittim. Yabancı o kadınların çattığı böyle marka. O da böyle büyük bir ceza aldı. Adam eşiyle birlikte lokantaya gidiyor ve şarap <laughs> istiyor. Kendi ürettiği şarap geliyor. O lokantaya o şarabı o satıyor. Şaraba üç bin üç yüz lira fiyat koymuşlar. Adam şarabı o mekana iki yüz altmış liraya <laughs> satıyormuş. Yani tamam serbest piyasa ama bu ahlak değil. Bak, şarap isterse yirmi altı bin lira olsun, so, onu demiyorum ama bu sadece bunda bu adam kendisi satmış ve bu kendisi görünce şok oluyor. Bu da haber oluyor. İşte bazı yerlerde fiyatlar üretici firmadan alıp tamamen insanın, insanların, işletmecinin ticari ahlakıyla alakalı bir şey. Yani Bodrum'da beş bin lira lahmacun, işte bir şey şu bu bilmem ne. Ha bir de şu var, şunu söyleyeyim. Bodrum'a o lüks mekanlara gidiyorlar ya. Abi gitmeyin. Oraya giden adamlar, tamam mı? Bak kim şikayet ediyor? Oraya gitmek isteyip giden ve ödeyen. Zaten çok parası olan o mekanlardan şikayetçi değil. Adamın ayda var on milyon euro geliri. Bir yere gidip de, anladın mı? yüz elli iki yüz bin hatta bir milyon lira Hesap ödemek ona zor gelmiyor. Bizim için çok uçuk şeyler ama bu böyle. Ama abicim sen gitmeyeceksin. Ben şimdi gidemem. Gidersem <laughs> kendime gelemem. Su içmem ben orada. Adam alıyor suyu, bir buçuk liralık suyu oraya yazıyor üç yüz lira. Aa böyle senin hani cam şişe, hani servis. Şimdi işte burada olay e, tamamen e, şu iki yüz altmış liralık e, şarabı üç bin üç yüz liraya <laughs> satıyor. Ay şarap vardır, pahalıdır falan. Adam kendi hayret ediyor. Şarabın imalatçısı. Tabii tekrar edelim, ben alkole her zaman karşıyım. Ama bu bir örnek. Aynı şeyi diğer ürünler için de yapıyorlar. Serbest piyasa insanları ahlaksızlaştırmışsa, açgözlü yapmışsa, serbest piyasa insanların etik değerlerini bu hale getirmişse, daha doğrusu serbest piyasanın olması insanları bu hale getirmişse, yani bu bir ahlaki çöküştür. Ticarete de yansır, özel hayata da yansır. Aynı şeyleri görüyorsunuz. Yani bir markette şu kadar, o o kadar. Ben anlattım, kuzenimin başına geldi. Ufacık bir şişe işte yağ falan koyacağım dedi. otuz beş lira aldım. Bu da yani şey bir muhitte, hani böyle bir kasaba gibi bir yerde. Çıkmış, parayı ödemiş. Kız koşu demiş, o demiş yüz yetmiş lira, o yüz yetmiş beş lira mı oldu ne demiş. Nasıl demiş, ben parasını ödedim. O demiş e, öyle oldu. Neden? Çok talep var. İşte bu ahlaksızlık. Çok talep var diye bir şeyin fiyatını hemen yükseltiyorsan bu ahlaksızlık. iki yüz altmış liralık şeyi ha ödeyen düşünsün ama iki konu var. Bir, gerçekten bunu fırsatçılık yapanlar, bu serbest piyasayı, ki serbest piyasanın da denetimi var. Aşırı bir şey olmaması lazım. Ama bir de o mekanlara ısrarla gitmek isteyen, durumu ona müsait olamayan tipler. Abi senin durumun neyse öyle bir tatile git. Öyle bir lokantaya git. Bizim de bir hayat standardımız var ama yemin ediyorum ben artık dışarıda yemek yememeye gayret ediyorum. Yani artık bu enayi parasına giriyor. Abi enayi parasına giriyor. Hayır, çok mecbur kalmadıkça ben dışarıda yemek yemiyorum artık. Zaten çok yiyen bir insan değildim ama artık çok mecbur kalmadıkça yemiyorum. Ama bazı insanlar var. O mekanlara gidince zengin olduklarını zannediyorlar ya da kendilerini zenginmiş gibi gösteriyorlar. Abi yok. Ben kendi etrafıma ben zengin değilim diyorum. Allah'a şükür kendime göre durumum iyi. Zenginlik çok farklı bir şey. İşte iki olay. Bir, bunu ahlaksızca yapanlar, yani ticari ahlakı hiçe sayanlar. İki, gitmeyin kardeşim. Herkes durumuna göre gitsin.
Evinizde pişirin yiyin. Getir getir götür götür, onu yap bunu yap şunu yap. Yani oturun pişirin kardeşim. Evet, böyle de enteresan bir olayla adam düşünsene, firmanın sahibi gidiyor iki yüz altmış liraya sattığı şey üç bin üç yüz lira para alıyorlar adamdan. Adam da bunu paylaşmış. Evet. Efendim, Özgür Özel'in ayak kırma muhabbeti devam ediyor. En son <laughs> açıklama, birisi efendim çok alkollüymüş, düşmüş, ayağını kırmış. Ee, Levent Gültiken bunu söyledi. İşte olabilir. Olaya bak ya. Muhalefet proje üretmiyor. Muhalefet onu bunu yapmıyor. Özgür Özel ayağını kırmış. Önce ayağından vurdular dediler. Onun üzerine işte ayak röntgeni. Dün dedim ya size, iyi ki <laughs> başka bir tarafından vurulmadı adamın bütün kalça kemiklerini. Her tarafını görecektik. Şimdi de iddia çok alkollüymüş. İşte yalpalamış, düşmüş falan filan. Bilemem. Ama merak ediyoruz. Bundan sonra ne? Ee, önce kırıldı, sonra vuruldu. Şimdi alkollü. Her şey olabilir. Evet. Efendim, bir karar e, geçmişini saklamak e, boşanma sebebi oldu. İki çift evleniyor. Sanıyorum kadın da, evet kadın geçmişte iki tane ayrı hırsızlıktan sabıkası olduğunu ve sanıyorum yatmış da suç kaydı var. Eşine söylemiyor. Eşi bunu sonradan öğrendikten sonra evliliğin iptali davası yapıyor. Boşanma davası değil, evliliğin iptali. Önce kabul ediyor, sonra işte istinaf e, bozuyor. Sonra Yargıtay'a gidiyor. Yargıtay'da bunlar yüz kızartıcı suçlar olduğu için evliliğin iptalini onaylıyor ki bana göre de öyle olması lazım. İnsanın geçmişinde böyle yüz kızartıcı şeyler yaşamışsa, bir şeyler yapmışsa, kader mahkumu dediğimiz hani kazayla olur ayrı ama evet bunların boşanma sebebi olması lazım. Boşanma demeyeyim, evliliğin iptali sebebi olması lazım. Çünkü boşanmada işin içine nafaka oydu buydu şuydu giriyor. Hayır, insanları bu kandırmaktır. Sadece bu değil. Farklı şeyler de eğer önemli hayati şeyler ama bunlar yüz kızartıcı suçlar gerçekten ve bu suçlarda evet evliliğin iptali için bence sebep olmalı. Bu yüzden bence işte insanlar böyle her şeyini saklamamalı. Aslında mesela bir sürü şey istiyorlar. O testi, bu testi, o testi. G B testini de baktırmak gerekir diye düşünüyorum. Bence aklıma bu geldi. Evlenmeden önce başvuruda, evlilik başvurusunda istenen şeylerin arasına G B T de bence çok makul ve mantıklı olması lazım. E, çünkü e, gerçekten e, önemli bir şey. İnsan, yani ben demiyorum evlenmez, evlenen var ama şu suçları işlemiş birisiyle de insan evlenmek ister mi? Evlenmek istemez.
Yani bu yüzden e, hani kader mahkumu olur ayrı, o ayrı bir şey diyorsunuz da hani başka bir şey ama bence ona şey yapmalı, eklenmeli. Onu e, da eklemek istedim. E, bir de e, Dilan Polat e, <laughs> yine hapishaneden çıktı diye ağlayan takipçisini bir tanesini kocası paylaşmış. Ya siz hasta mısınız anlamıyorum ya vallahi, yani bu kadar ne yine şey yapıyorsunuz. Normal bir ruh hali değil, çok ciddiyim değil. Ama yani insanlar bir garip. Bir garip. Ee, sosyal medyanın bu kadar işte bağımlılık haline gelmesi e, ve kendinden çok yani fenomenlerin bu derece insanların üzerine sirayet etmesi normal değil. Bakalım o orada da ne olacak? Dilan Polat şu an hala tutuksuz yargılanıyor. Bir kere vergi muhalefetine kanundan zaten suçlu. Yani onun hapis cezası yok ama beraat falan etmedi. Bir kanaat önderi falan olup da hani çıktığı yolda da bir haksızlığa uğramadı. Ee, bakacağız. Ben her zaman söyledim. Kazandıkları paralar ak mı kara mı devlet e, bulsun. Ama fenomen olarak ve paylaşımlarıyla topluma verdikleri maalesef erozyon da ortada. Küfürler, çocuklar paylaşılıyor, çocukların küfürleri, tükürmeler falan filan. Neyse inşallah ben bu konuyu açıkladım ya size, inşallah bu yaşadıklarını ibret alır ve telefon falan yasak dedi. Kardeşi işte paylaşım yaptı, ablası yaptı Sıla. Acaba kendi paylaşmayacak, hep ablası mı paylaşacak? Yani ama tabii ki bir süre sonra o onun şey kariyer planlamasını da yapmışlardır yani. Şu an bir kendine gelsin de bakalım ne olacak. Evet efendim. Ee, şunu söyleyeyim. Ee, insanlar <laughs> öyle bir garip hal aldı ki e, mitomani hastalığı, yani yalan söylemek gibi bir hastalığı, yani onun yalan olduğunu kabul etmiyorlar. Ee, yanlış olduğunu kabul etmiyorlar ve bu yüzden de bu kadar keşmekeşlik var, şiddet var. Ee, sosyal medyadan e, lay lay lon paylaşımlardan uzak durmanız lazım. Size bir şeyler veren şeyleri dinlemeniz lazım. Beni de takip ediyorlar ama dedim ya, en azından biz topluma bilgi veriyoruz. Mesela ben size YouTube kanalımla gündemde neler oluyor bunları söylüyorum ve yazıyorum. Ha bir de en son Reha Muhtar'ı da ekleyeyim. Oğlu bir video paylaşmıştım, ben bugün gördüm. Çok üzüldüm.
Ee, işte annem benim kaçırıldığımı söylüyor ama ya pardon işte alıkonulduğum bu neyse. Ben çok mutluyum, evimde mutluyum. İşte ben evdeyim falan. Yani bir on beş yaşındaki bir çocuğun böyle bir video çekmesi beni çok üzdü. Ergen bir çocuk olması gereken yer annesinin yanı olabilir ama çocuğun da alışmış olduğu bir ortam var, bir ev hayatı var. Orada hayvanları var, kedisi var, köpeği var, babası komada. Bence bu konu kamuoyuna dökülmeden aile içinde çocukla anne arasındaki duygusal bağ daha da güçlenerek, tazelenerek veya yoksa oluşturularak bu aile içinde halledilsin. Neticede hep söyledim, olan hep çocukları oluyor. Bakalım ne olacak işte. Reha Muhtar bugün uyandırılmaya çalışılacaktı. Umarım uyanır. Ee, şey bir travma, ağır bir travma ama on beş yaşındaki ergen bir çocuğa da işte mahkeme velayetini bana verdi. Bu çocuğu daha çok zorlarsınız ve anneye karşı çocuk daha çok negatif olur. Gerek yok. Konuşarak, çocuk, çocuğun dünyasına inerek, çocuğu ikna ederek bir şeyleri halletmek lazım. Çocuk şu anda evinde kalmak istiyor. Hastaneye gidiyormuş. İşte eve gelen Ayşe Nazlı Nilüfer'in kızı onunla birlikte vakit geçiriyormuş ama çocuk kendi evinde. Bakalım ne olacak? Kimse kırılmadan bu iş hallolur inşallah. Hadi bakalım, görüşürüz yine.